Yapılan son zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Geçinebiliyor musunuz?
Ya e, aldığımız paraya göre biraz zorlaşıyor. Gün geçtikçe e, enflasyon olduğu için öğrenci olarak ikimiz de zorlanıyoruz. E, birçok arkadaşımız hakkında da aynı şeyi söyleyebiliriz. Enflasyon tabii ki de en çok olarak öğrenci e, etkilemiş oluyor. Geçinemiyoruz yani, onu söylemiş olayım.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani e, şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani enflasyon ortada. Hani dün, e, Türkiye'nin her kesimi enflasyondan etkiliyor fakat e, öğrencinin bu kadar etkilenmemesi gerektiğini düşünüyorum. Hani sonuçta hani tıp okuyan var, mühendislik okuyan var, bizim gibi sanat fakültesinde okuyan var. E, kişisel gelişim için enflasyonun bu kadar yüksekte olmamasını düşünüyoruz. Hani yani salt gerçeklikte enflasyon bu kadar yüksek de olsa hani otonom olarak en azından belediyeciliğin öğrenciler için birkaç refleks geliştirmesini düşünüyorum yani şahsi olarak.
Şu an o refleksi göstermediğini mi söylüyorsunuz belediye?
Yani yaşadığımız e, durumda ben belediyeciliğin de en az iktidar kadar öğrencileri fazla düşünmediğini düşünüyorum yani.
Açıklanılan burs miktarı da şimdi daha önceki yıllara göre söylüyor. Mesela Türk lirası üzerinden değerlendirilme yapılıyor. Aslında dolara göre değer kaybetmiş oluyor. Burs miktarı da yetmiyor yani bize. Ee, hükümetin bunun hakkında pek bir şey yapmadığını düşünüyorum ben.
Şu anda Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin bir açıklaması var. altı ay uyuyun, altı ay sonra ekonominin düzeleceğini ima ediyor. Siz buna katılıyor musunuz?
Yani normal olarak zaten halkı sürekli olarak uyutma eğiliminde iktidar. Hani halk uyusun da biz belki o altı ay süre içerisinde çaldığımızı çalalım. En azından seçime kadar biraz oyalayalım halkı. Bu düşüncede olduğunu düşünüyorum. Fakat muhalefetin de bu konuda çok fazla suskun olduğunu düşünüyorum. Hani ha, e, muhalefetin sürekli olarak argümanı şu. İşte ülkede demokrasi yok. Ülkede insanlar aç. Ülkede ne bileyim insanlardan ziyade en azından burjuvanın aç olduğunu söylüyorlar. Fakat e, mesela erken seçim için erken erken seçim için sürekli olarak miting alanlarında ya da ne bileyim halka sesleniş alanlarında sürekli olarak erken seçim iddiasında bulunuyorlar. Fakat bu noktada herhangi bir e, ne derler ona, harekete bulunmadıklarını düşünüyorum. Hani çünkü e, baktığımız zaman demokrasinin sunduğu şey muhalefet iktidar karşıtıdır. Yani tam anlamıyla muhalefet ve iktidar e, perspektifinde gelişir e, demokrasi dediğimiz şey. Fakat bugün muhalefet demokrasinin getirileriyle hareket etmiyor diye düşünüyorum. Hani mesela yaklaşık e, Gezi Parkı'ndan sonraki dönemde muhalefet tam anlamıyla işte iktidar demokrasiyi gasp ediyor ve biz mu- muhalefet olarak hiçbir hareket etmiyoruz. Ve bunun, bunun e, neticesinde halk da işte bundan fazlasıyla etkiliyor, etkileniyor.
E, iktidarı sürekli kötülüyoruz. İşte iktidar şöyle, iktidar böyle. Fakat muhalefet olarak hiçbir şey yapmıyoruz. Hani söylemler olarak olsun, eylemler olarak olsun hiçbir e, hareketini görmedim ben muhalefet.
Peki muhalefetin nasıl bir eylemde bulunmasını bekliyorsunuz? Yani ne yaparsa e, ülke için fayda sağlayacağını düşünüyorsunuz?
Ya bence muhalefetin bu ülkede demokrasi namına hiçbir şey olmadığının farkına varması gerekiyor. Çünkü baktığımız zaman e, bir tiranlık var. Başkanlık tiranlığı olarak nitelendiriyoruz biz onu. Ve adam ne yaparsa yapsın hiçbir şekilde karşı e, ne derler onu, tepki görmüyor. Ve biz muhalefete sürekli olarak işte oy veriyoruz. Ne bileyim yerel seçimde e, belediye başkanlığı olarak oy veriyoruz ve bu adamlar başa geliyor. Ya da ne bileyim C H P dediğimiz e, parti ana muhalefet partisi sözde ve hiçbir e, hareketini görmüyoruz. Ve bu e, parti bu şekilde pasif olduğu sürece iktidar partisi de sürekli olarak yani her hareketi meşrulaştırıyor. Bunu siz de biliyorsunuz. Yani şu anda mesela e, Türkiye'nin siyasi hareketi Gezi Parkı'ndan sonra belli bir noktaya doğru ilerlemiş durumda. Hani on beş Temmuz darbesiyle birlikte aslında bunu meşrulaştırdılar. Ne yapılabilir? Hani iki bin yirmi üç e, seçim sürecinde nasıl bir oy verebilir? Ben şu anda bir yirmi üç yaşında insan olarak ki sinemada ilerlemek istiyorum. Hani sanat icra etmek istiyorum. Fakat şu durumda bile gelecek konusunda tereddütlerim var. Ve buna karşı hiçbir parti herhangi bir alternatif sunmuyor. Nasıl olabilir ben bilmiyorum.
Şu anda peki hükümet değişikliğinin bir fayda sağlayacağını düşünüyor musunuz?
Yani e, bunun e, fayda sağlanabileceği doğrultusunda yorum yapan her insan aslında seçmeni e, sandığa doğrultarak uyuş, uyuşturuyor gibi düşünüyorum ben yani. Hani iktidarın muhalefet kanadında devamını sağlamaktan başka hiçbir şey sağlamadığını düşünüyorum ben şahsi olarak.